Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videomu izlemek istiyorsunuz arkadaşlar. O zaman doğru seçim, doğru kanaldasınız. Hepinizi kanalımda hoş bulduk. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayız değerli izleyicilerim. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Karamel Yapım imzası altında çalışan Emanet dizisinin başarılı sevilen oyuncuları Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu'nun oldukça güzel yepyeni karelerini siz değerli izleyicilerim için özel olarak toplamaktayım. Umarız topladığımız karelerin hepsini beğenirsiniz. Beğeneceğinize eminim değerli izleyicilerim, sizlere özel olarak topladım. Sizler de dizi ile ilgili yepyeni videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalımızı izleyebilirsiniz.